Her Şey Mümkün kitabımı sizler için okuyup yorumluyorum. Dinleyen herkese katkı olması dileğiyle. Bugünkü yerimiz sayfa 71, Ben ve Bedenim. Peki ben ve bedenim derken beden bunun neresinde? Bu ikisini neden birbirinden ayırıyoruz? Ben ve bedenim aynı şey değil miyiz? Access Consciousness'ın ana soru kalıplarından bir tanesi aslında ben ve bedenim diye başlıyor. Neden bu soruyu sorduğumuzun arka planda bilgisini aslında aktarıyorum sizlere. Ben dediğimiz şey varlık aslında. Ruh dediğimiz. Beden ve varlık iki ayrı şey. Pek çok öğreti varlığı ön plana çıkarırken varlığın yücelmesine, yükselmesine ve aydınlanmasına önem verirken bedeni ya arka planda ya da tamamen dışarıda bırakabiliyor. Bedenin pek çok talebi, arzusu, ihtiyacı var ama varlığın hiçbir şeye ihtiyacı yok. Belki de bu gezegende bulunuşumuzun en derin konularından biri bu. Beden ve varlık ilişkisi. Bizler bedenlerimiz için yiyor, içiyor, bedenlerimiz için bir mekanı kendimize mesken ediniyoruz. Bedenlerimizi bir yerden bir yere taşımak için arabalara biniyor ve daha nice aktivite yapıyoruz. Beden ortadan kalktığında varlığın bunların bir tanesine bile ihtiyacı var mı? Yok. Ne var ki bu gezegende bir bedenle yaşıyoruz. Ve bizler bedenlerimizi olayın dışında bıraktığımızda, yani yaşamın dışında bıraktığımızda sadece varlığın aydınlanmasına ve yükselmesine odaklandıkça bedenlerimiz geride kalıyor. Ve zaman içinde bedenlerimizden kopuk bir hale geliyoruz. Bedenlerimizden uzaklaştıkça da onları duyamaz oluyoruz. Ve onların da bize kendilerini yegane duyurma şekli, ve maalesef diyeceğim burada, ağrı, sızı ve hastalık halini alıyor. Hatta bir kısmımızın bunu duyması için bile çok büyük bir ağrı veya hastalık olması gerekiyor. Özellikle ağrı eşiği yüksek olan insanları düşünün. Ben ve bedenim sorusu bu yüzden bence değerli. Çünkü biz soruyu bu şekilde sorduğumuzda bedenlerimizle aramızda bir iletişim kuruyoruz. En azından onun mevcudiyetini kabul edip bedenimizi dinlemek için bir alan açıyoruz.
Mesela bedenin bir bakış açısı yok ama pek çoğumuzun her sabah kaçta kalkılırsa kalkılsın kahvaltı yapmak gerekir gibi bir bakış açısı var. Belki de beden uyandıktan hemen sonra kahvaltı etmek yerine birkaç saat sonra bunu seçebilir. Ve o saate kadar da belki tercihi güne sıvı içerek başlamak olabilir. Biz varlık olarak sürekli bedene ne yapması, ne yemesi, ne zaman yemesi gerektiğini empoze ettiğimizde bedeni yine dinlememiş ve göz ardı etmiş oluyoruz. İşte belki de bu yüzden pek çok insan günümüzde gittikçe artan sağlık ve kilo problemleri yaşıyor. Burası enteresan bir bölüm aslında. Pek çok insanın kendi kişisel gelişiminde en zor, benim aslında yaşadığım, deneyimlediğim pek çok kişiyle en zor duyduğu kısım. Çünkü bilinçlenme, aydınlanma dediğimizin tamamen varlık üstüne odaklanması pek çok kişi için normal ama bu bedenler bizim en değerli parçamız. Benimce, bence Ebru'ca bize verilmiş en güzel hediye. Her şeyi bedenle yapıyoruz yaşama dair. O zaman bu bedenleri dinlemeyi seçsek, onlarla gerçekten bir ve bütün olmayı seçsek, onun bizim en değerli parçamız, en değerli aracımız olduğunu idrak etsek, acaba yaşamlarımız bundan sonra farklı bir şeye evrilir mi? Ve tabii ki her türlü ağrımız, hastalığımız, sağlığa dair ne tür problemlerimiz varsa acaba bunlar da bu yeni bakış açılarıyla ortadan kalkar mı? Gerçekten bunun için neler mümkün değil mi canlar? Biraz daha devam edelim. Bedenimizle iletişimimiz ile kilo arasında nasıl bir ilişki var? Bana sorulan sorulardan bir tanesi. Biliyorsunuz bu kitap nehir söyleşi şeklinde akıyor. Ve benim de her bir sorunun altında gönlüme düşenleri paylaştığımız bir akışımız var. Alan dediğimiz şeyi tecrübe eden kişide bir boşluk hissi olur. İçinde herhangi bir duygu, düşünce ve hissin bulunmadığı yeri alan diye tanımlayabiliriz. Kişinin alışkın olmadığı, kendisine yabancı bir durum olduğu için böyle bir alanı sorgulayıp yanlış yapmak da genelde ilk tepki olabilir. Aslında belki de beden o boşluğu sever. Ama biz bedeni genelde zaten göz ardı ettiğimiz için bunu da göz ardı ediyor ve duymuyoruz. Peki ne yapıyoruz o zaman? Alışkın olmadığımız boşluk hissine en yakın tanım açlık olarak geliyor ve acıktım diyerek hemen bulduğumuz ne varsa mideye indiriyoruz. Böyle bir durum olduğunda kişi kendine lütfen bir sorsun. Gerçek, bedenim bir şey içmek mi istiyorsun?
Ve gelen algıya kulak versin ve sonra tekrar sorsun. Gerçek bedenim bir şey yemek mi istiyorsun? Ve yine gelen algıya kişi kulak versin. Pek çok kişinin algısına gelecek olan sıvıdır ilk etapta ve hatta sudur bu. Bizler çoğu zaman susadığımız halde susadığımızı fark etmiyor, bunu açlık diye yorumluyor ve hemen ağzımıza bir şeyler atıyoruz. Biz bedenlerimizi dinleyerek değil, bize empoze edilmiş bakış açılarıyla yemek yemeye karar veriyoruz. Bu bedenlerimize hizmet eden bir durum mu diye sormakta fayda var. Mesela benim bedenim öncelikle ağırlıklı olarak sıvı almayı tercih ediyor sabah ilk kalktığımda. Onu dinleyerek ben mümkün olduğunca sıvı tüketiyorum. Oysa özellikle son yıllarda bize söylenen nedir? Günde 6 öğün yemek yemek, ara öğünler vesaire. Peki bu gerçekten benim bedenimin seçtiği bir şey mi? Bunu sormak lazım. Belli bir ölçüde açlık belki de bedenin sevdiği bir şey, talep ettiği bir şey, arzu ettiği bir şey. Beden belki de o boşluk hissini seviyor ama biz bu durumu açlık olduğuna karar verdiğimiz için de yemek yemeyi seçiyoruz. Bu arada enteresan olan da varlığın bilinç seviyesi yükseldikçe daha fazla alan açılıyor. Ve eğer kişi bedenini dinlemeyi bilmiyorsa bu alanı doldurmak için kendisini daha çok yemeğe veriyor ve doğal olarak da kilo alıyor. Kişisel gelişim ve enerji işleriyle ilgilenen belirli bir kesim insanın sonradan ortaya çıkan kilo problemlerinin gerçek sebebi bu olabilir. Seçen herkesin bu alanda daha çok soru sorması ve daha çok farkındalık sahibi olması için neler mümkün? Bahsettiklerim bize öğretilmeyen, hatta öğretilenin belki de tam tersini söylediğimiz enteresan konular. Biliyorum, samimi itiraflar Ebru'dan. Ancak pek çok insan bu gerçeği algılayabiliyor. Ya da bu açıklamalar yapıldığında kendilerinin de yaşadıklarının bunu doğruladığını şaşırarak fark ediyorlar. Sorular dışında aslında yapabileceğimiz başka şeyler de var. Ben kitapta buna devam ediyorum. Belki de burada bir ara verip Ebru'ca gönlüme düşen dipnotları da paylaşabilirim sizinle. Her şeyden öte biz ve bedenimiz hakkında bu yemek yemek, uyku, çalışma düzeni her ne olursa olsun aslında asıl söz sahibi olan bizleriz. Dışarıdan her türlü uzman da olsa herkesin görüşü belli bir ölçüde yapılan çalışmalar, araştırmalar, deneyimler, tecrübeler neticesinde. Sizin bedeninizin bu tecrübelerin dışında aslında hareket ediyor olma ihtimali var. Ve belki de pek çok yüksek, oldukça yüksek belli bir kesim için.
Dolayısıyla ne dinlediğimiz uzmanları yanlış yaparak ne de kendimizi aslında yanlış yaparak, tam tersi bedenimizi bir tık daha dinlemeyi seçerek belki de kilo problemi olan canlar özellikle tamamen farklı bir yaklaşımla, benim kitabımda bahsettiğimle kendilerine farklı bir yol çizebilirler. Ve bunu yapan pek çok insan var. Ben kilo workshopları da yaptım birçok canla ve aslında odağımız kilo üzerine değildi. Odağımız tamamen yemek, ne kadar sıklıkla yemek, neleri yemek, neleri yememek konusunda pek çok soru sorup bilinçaltımızdaki pek çok farkında bile olmadığımız bakış açılarını, küçüklükten getirdiğimiz kalıplarımızı yemek üzerine olan kırmak üzerineydi. Ve çok tatlı geri dönüşler oldu aslında. Dediğim gibi kiloya odaklanmadığımız halde kilo veren pek çok can vardı. Bunlar çok değerli paylaşımlar, duymayı seçen canlara ve altında yatan ana tema aslında farkında olmak. Bedenle bir ve bütün olmayı seçmek, bedeni duymayı, dinlemeyi seçmek. Ve çok keyifle yazdığım bu kitaptaki ipuçları da pek çok yaşanmışlıktan yola çıkarak sizlere sunuldu. Sizlere de katkı olması için neler mümkün diyorum canlar. Bu akşamlık da bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.